Hayatınızı gerçekten siz mi yönetiyorsunuz, yoksa görünmez iplerle başkaları mı sizi yönlendiriyor? İnsan çoğu zaman kendisini hayatın içinde sıkışmış, yönsüz ve hatta başkalarının belirlediği kurallara göre yaşayan bir figür gibi hisseder. Peki bu kader mi, yoksa değiştirebileceğimiz bir şey mi? Bugün algının gücünden hayatın anlamını bulmaya, sosyal becerileri geliştirmekten güçlü olmanın sırlarına kadar geniş bir yelpazede konuşacağız. Eğer hayatınızda daha fazla kontrol sahibi olmak istiyorsanız anlatacaklarıma kulak verin. Çünkü burada bahsedeceğimiz küçük ama etkili adımlar sizi bambaşka bir seviyeye taşıyabilir. İnsan dünyayı yalnızca gördüğü, duyduğu ya da dokunduğu şeylerle değil, aynı zamanda geçmiş deneyimleri, duyguları ve inançları aracılığıyla da algılar. Gerçeklik, mutlak ve nesnel bir yapı olmaktan ziyade bireyin sahip olduğu değerler, yaşadığı olaylar ve zihnindeki anlam haritası üzerinden şekillenir. Aynı olay iki farklı insan için tamamen zıt duygular uyandırabilir. Çünkü her birey gördüğü dünyayı kendi içsel filtresinden geçirerek anlamlandırır. Şimdi bahsedeceğim algı çerçevesi, insanın dünyayı nasıl deneyimlediğini göstermesi açısından oldukça çarpıcıdır. Öncelikle insanlar hayatlarında belirli hedefler koyarlar ve hedeflerine ulaşmaya çalışırken karşılaştıkları engeller onlarda stres ve kaygı gibi negatif duyguları tetikler. Ancak bu engelleri aştıkça ve ilerleme kaydettikçe mutluluk ve tatmin hissi giderek artar. Diyelim ki odanız oldukça dağınık ve her köşede bir şeylerin düzeltilmesi gerekiyor. İlk bakışta bu görüntü bilinçaltınız tarafından büyük bir engel olarak algılanabilir ve strese neden olur. Ancak küçük bir adımla başlamayı seçerseniz, örneğin sadece yatağınızı düzeltmek veya masanızı düzenlemek gibi, beyninizde olumlu bir etki oluşmaya başlar. Küçük ama somut bir ilerleme kaydettiğinizi hissetmek, zihinsel olarak da rahatlamanıza yardımcı olur. Bunun sonucunda zihniniz giderek daha fazla düzen oluşturma motivasyonu kazanır ve sürecin devam etmesini sağlar. Aynı prensip yaşamın geneline de uyarlanabilir. Hayat bazen dağınık ve karmaşık bir oda gibi görülebilir. Nereden başlayacağınızı bilmediğinizde zorluklar gözünüzde daha da büyüyebilir. Ancak bu noktada önemli olan şey, büyük problemi düşünerek yorulmak yerine küçük ve ulaşılabilir adımlarla harekete geçmektir. Bu adımlar zamanla birbirine eklenir, yeni bir düzen oluşturur ve sonunda sizi güçlendirir.
Hayatı anlamlandırma süreci de tam olarak böyle işler. Bazen karşımıza çıkan zorluklar gözümüzü korkutur. Ancak önemli olan o ilk adımı atabilme cesaretini gösterebilmektir. Kendi algılarımızı yönlendirerek zorlukları büyütmek yerine onların üstesinden gelmeyi öğrenebiliriz. Unutulmaması gereken en önemli nokta şudur. Dünya olduğu haliyle değil, onu algıladığımız şekliyle var olur. Hayat bazen insana ağır bir yük gibi görünebilir. Ancak gerçekte içinde bulunduğumuz hayatın anlamdan yoksun olması değil, belki de istemediğimiz, bizi zorlayan, hatta acı veren anlamlarla dolu olması bizi asıl yıpratan şeydir. Bu durum, yaşama karşı geliştirdiğimiz tutumla doğrudan ilişkilidir. Zorluklar hayatın ayrılmaz bir parçasıdır ve insanın gerçek gücü bu zorluklarla nasıl başa çıktığıyla ölçülür. Erdem sadece huzurlu ve kolay bir yaşam sürmek değil, aynı zamanda hayatın getirdiği engelleri kabullenmek ve onlarla mücadele edebilme cesaretini göstermektir. Acı ve kaygı kaçınılmazdır. Ancak insan bu acılara karşı içsel bir direnç geliştirdiğinde ve onları anlamlandırabildiğinde yaşamını daha güçlü ve daha değerli kılabilir. Zorluklardan kaçınmak yerine onlarla yüzleşerek büyümek, insanın kendini keşfetmesini sağlayan en güçlü deneyimlerden biridir. Bu yüzden hayatın içindeki zor anları görmezden gelmek yerine onları bir öğrenme sürecine çevirmeye çalışmak gerekir. Bizi zorlayan anlar aynı zamanda en çok geliştiren, içsel gücümüzü fark etmemizi sağlayan anlardır. Hayata karşı duruşumuz onun üzerimizdeki etkisini de belirler. Kendi varoluşumuzu anlamlandırmanın en önemli yollarından biri zorluklarla yüzleşmek ve onları aşabilme becerisini kazanmaktır. Evrenin büyüklüğü karşısında insanın rolü. Geceleyin gökyüzüne baktığınızda ne hissediyorsunuz? Sonsuzluğu izlerken içinizi kaplayan duygu hayranlık mı yoksa varoluşunuzu sorgulayan derin bir korku mu? Yıldızlar ve galaksilerle dolu uçsuz bucaksız bir evrenin içinde insanın kendi varlığını nasıl konumlandırması gerektiği sorusu yüzyıllardır filozofları, bilim insanlarını ve sanatçıları düşündüren temel meselelerden biri olmuştur. Evren akıl almaz derecede büyük ve karmaşıktır. Sayısız gezegen, yıldız ve galaksi içinde insan yalnızca küçücük bir nokta gibidir. Bu gerçek bazen bireyin kendini önemsiz hissetmesine neden olabilir. Ancak tam da bu devasa büyüklük karşısında insanın anlam arayışı başlar. Bu kocaman evrenin içerisindeki küçüklüğümüz aynı zamanda bir keşif yolculuğuna çıkma ihtiyacını doğurur.
Biz sadece bu büyük yapının pasif bir parçası olmak istemeyiz. Aksine daha büyük ve anlamlı bir şeye dönüşmek için çabalarız. İnsan varlığını sorguladıkça büyür. Evrenin sonsuz bilinmezliği karşısında adapte olmanın yollarını arar. Hayatın içinde yönsüz ve belirsiz hissettiğimiz anlar olabilir. Ancak işte tam da bu noktada kendimizi aşan bir amaca bağlanmak, içsel gücümüzü ortaya çıkarmamıza yardımcı olur. Kimi insan bu amacı bilimde, kimisi sanatta, kimisi ise başkalarına yardım etmede bulur. Önemli olan bu büyük düzen içerisinde kendimize anlamlı bir yer edinme çabamızdır. Eğer evrenin büyüklüğü karşısında kaybolmuş gibi hissediyorsanız, kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Bu sonsuzluğun içinde nasıl bir iz bırakabilirim? Belki de yolunuzu kaybettiğinizde ihtiyacınız olan şey, sizi ileriye taşıyacak bir anlam bulmaktır. Hayata büyük bir amaç eklemek hem varoluşsal kaygılarla başa çıkmamıza yardımcı olur, hem de yaşama daha güçlü bir perspektifle bakmamızı sağlar. Evren devasa ve bilinmez olabilir. Ancak insan bilinmezliği anlamlandırma gücüne sahip tek canlıdır. Etik ve güç. İnsan nasıl daha güçlü olabilir? Güç denildiğinde akla çoğu zaman maddi zenginlik, fiziksel üstünlük ya da başkaları üzerinde kurulan otorite gelir. Ancak gerçek güç ne sahip olunan servetle ne de fiziksel kuvvetle ölçülür. Gerçek güç, insanın kendi iç dünyasını keşfetmesi ve kendisini aşabilme cesaretini göstermesiyle ilgilidir. Bizi gerçekten güçlü kılan şeyler, geçici zaferler ya da başkalarına karşı kurulan üstünlükler değil, ahlaki değerlerimiz ve içsel duruşumuzdur. Bu noktada güçlü bir insan olmanın bazı temel unsurlarına yakından bakabiliriz. Birincisi doğruluk ve dürüstlük. Doğruluk ve dürüstlük insanı en güçlü kılan değerlerdir. Güçlü bir insan, gerçeği söylemekten ve kendi doğrularını savunmaktan çekinmez. Bir çıkar uğruna başkalarını kandırmak kısa vadede avantaj sağlayabilir gibi görünse de uzun vadede insanın karakterini zayıflatır. İç huzura sahip olan, vicdanı temiz olan bir birey, hayatın en büyük sınavlarını bile başı dik bir şekilde karşılayabilir. Güzellikleri görebilmek ve bunların peşinde olmak. Sanatta, doğada, insan ilişkilerinde ya da düşüncelerde güzelliği bulmak, bireyin iç dünyasını zenginleştirir. Estetik eserler görmek, güzel düşünceler doğurur. Güçlü bir insan sadece kendi gücünü arttırmaya çalışmaz. Aynı zamanda çevresine ilham verir, güzellikler yaratır ve paylaşır. Büyük amaçlar peşinde koşmak, bireyin gerçek gücünü ortaya çıkarır.
Kendi sınırlarını aşmak, konfor alanının dışına çıkmak ve hayatta derin bir anlam peşinde olmak insanı gerçekten güçlü kılar. Hedefsiz bir güç, rüzgara kapılmış bir yaprak gibidir. Oysa bilinçli bir yöneliş, insanı sağlam ve sarsılmaz yapar. Hayatta güçlü hissetmek istiyorsanız, kendinizi aşmanıza yardımcı olacak bir amacınız olsun. Unutmayalım ki güçlü olmak, başkalarına hükmetmek ya da onları kontrol altına almak değildir. Güçlü olmak, kendinizle yüzleşebilmek, hatalarınızı kabullenip onları aşmak ve her yeni gün kendinizin daha iyi bir versiyonunu yaratabilmektir. Gerçek güç, dış dünyayı değil, öncelikle iç dünyayı keşfetmekle başlar. Denge ve küçük adımlar. Hayatta büyük hedefler koymak birçok insan için ilham verici bir motivasyon kaynağıdır. Ancak hedeflere ulaşamadıklarında çoğu kişi kendini başarısız ve yetersiz hisseder. Gerçekte sorun hedeflerin büyüklüğü değil, bu hedeflere ulaşma sürecinin yanlış yönetilmesidir. İnsan gelişimini tek bir sıçramayla değil, adım adım inşa eder. Büyük hayallere ulaşmanın sırrı küçük ama istikrarlı adımlarla ilerlemekten geçer. Kendi hayatınıza baktığınızda değişim gerektiren birçok alan görebilirsiniz. Ancak her şeyi bir anda değiştirmeye çalışmak sizi yorabilir ve motivasyonunuzu düşürebilir. Bunun yerine küçük ama somut adımlarla başlamak zihinsel olarak sürece uyum sağlamanıza yardımcı olur. Diyelim ki yaşadığınız alan tamamen dağınık ve toparlanması imkansız gibi görünüyor. Odayı bir anda mükemmel hale getirmek yerine ilk adım olarak sadece elektrik süpürgesini kapının önüne koymak bile bir başlangıç olabilir. Küçük bir hareket bile beyninize başlangıç yapıldı sinyalini gönderir ve sürecin devam etmesini sağlar. Gelişim bir anda gerçekleşen mucizevi bir değişim değil, sabırlı ve istikrarlı bir ilerleme sürecidir. Küçük adımlarla başladığınızda her yeni adım bir öncekini tamamlar ve sizi fark etmeden büyük dönüşümlere götürür. Önemli olan hareket etmektir. Başlangıç noktası ne kadar küçük olursa olsun her adım sizi ileriye taşır. Sosyal beceriler ve kendi üzerinde çalışma. İnsan sosyal bir varlıktır. Ancak herkes aynı derecede rahat bir şekilde sosyalleşemez. Kimileri doğal bir şekilde insanlarla bağlantı kurabilirken, kimileri için en basit etkileşimler bile büyük bir mücadeleye dönüşebilir. Özellikle içe kapanık bireyler ya da sosyal kaygıları olanlar için insanlarla iletişim kurmak ve kendini ifade etmek stres ve endişeyle dolu bir süreç haline gelebilir. Ancak sosyal beceriler de tıpkı fiziksel ya da zihinsel yetenekler gibi zamanla geliştirilebilir.
Örneğin aşırı sosyal kaygıya sahip bir adam düşünün. Telefonla konuşmak bir yana, insanlarla doğrudan iletişim kurmak bile onun için zorlayıcı. Ancak bu durumu aşmak için büyük bir değişim yapmasına gerek yok. Küçük ama etkili adımlarla başlamak onun zamanla daha özgüvenli hale gelmesini sağlayacaktır. Örneğin ilk adım olarak sadece insanlarla göz teması kurmaya çalışabilir. Gözlerini kaçırmadan birkaç saniye birinin yüzüne bakmak bu kişinin sosyal becerilerini geliştirme yolunda attığı ilk adım olabilir. Bir gün sadece göz teması kurmayı deneyin. Başka bir gün insanlara kısa bir merhaba demeye başlayın. Zamanla bu hedefler büyüyecek ve daha rahat bir iletişim kurabildiğinizi fark edeceksiniz. Bütün bunlar pratik gerektirebilir. Yeni ortamlara girmek, sohbet başlatmak, bir etkinlikte tanımadığınız insanlarla konuşmak gibi adımlar zamanla sizi daha rahat hissettirecektir. Kendinizi tamamen soyutlamak yerine küçük sosyal deneyimlere açık olun. Bir bireyi içe dönük yapan en önemli faktörlerden biri sosyal kaygıdır. Sosyal kaygı çoğu zaman zihnimizde büyüttüğümüz bir korkudur. İnsanların bizi yargılayacağı ya da eleştireceği düşüncesi harekete geçmemizi engelleyebilir. Ancak unutulmaması gereken en önemli şey şudur. Çoğu insan hatalarımızı ya da tuhaflıklarımızı düşündüğümüz kadar umursamaz. Kendinizi yargılayıcı bakış açılarından kurtardıkça daha rahat bir şekilde sosyalleşebilirsiniz. Sosyal becerilerini geliştiren bir birey sadece insanlarla daha rahat iletişim kurmakla kalmaz, aynı zamanda kendi hayatını daha anlamlı ve keyifli hale getirir. İnsanlarla kurulan sağlıklı bağlar, bireyin hem duygusal hem de zihinsel dünyasını besler. Peki, hayatın içinde neden sıkışmışlık duygusu hissederiz? Hayat bazen bir çıkmaz sokak gibi hissettirebilir. Aynı döngü içinde sıkışıp kalmış gibi olmak, insanın enerjisini tüketir, motivasyonunu zayıflatır ve zamanla içsel bir bunalıma dönüşebilir. Her gün aynı rutinleri yaşamak, büyük hedeflere ulaşamamak ya da hayatın kontrolünü elinde tutamamak, bireyin kendini çaresiz hissetmesine neden olabilir. Ancak bu sıkışmışlık hissinin kaynağına indiğimizde çoğu zaman dış etkenlerden çok kendi içsel engellerimizin bu durumu beslediğini görürüz. Birçoğumuz sıkışmış hissetmesinin sebebi olarak ekonomik koşulları, politik engelleri, aile baskısını ve toplumsal sınırlamaları görür. Elbette bu faktörler hayatımızı etkileyebilir. Ancak aynı şartlar altında yaşayan bazı insanların bu sıkışmışlık hissinden kurtulup ilerleyebildiğini görürüz. Bunun sebebi asıl bariyerlerin dış dünyada değil, kendi içimizde olmasıdır.
İnsan çoğu zaman kendi düşünceleriyle kendini sınırlandırır. Bunu yapamam. Bende eksik bir şey var. Başaramayacağım gibi düşünceler kişinin harekete geçmesini engeller. Oysa ki sıkışmışlık hissini aşmanın en önemli yolu, kendi içsel bariyerlerini fark edip onları aşmak için bilinçli bir çaba göstermektir. Öncelikle kendi eksikliklerinizi kabul edin. Gerçek güç, kendini kusursuz görmekten değil, eksik yönlerini fark edip onları geliştirmeye çalışmaktan gelir. Hiçbir insan mükemmel değildir. Ancak gelişim mümkündür. Zayıf yönlerinizi bilmek, onları aşmanın ilk adımıdır. Koşullar ne olursa olsun, kontrolünüzde olan her şeyi daha iyi yapmaya odaklanın. Kendi yeteneklerinizi en üst seviyeye çıkardığınızda hayatınızdaki fırsatlar da buna paralel olarak artacaktır. Bu noktada yapmanız gereken en önemli şey, mükemmele ulaşmaya çalışmak değil, daha iyiye odaklanmaktır. Ayrıca kontrol edemeyeceğiniz şeyler üzerinde kaygılanmak yerine, kontrol edebileceğiniz şeyleri iyileştirmeyi denemelisiniz. Dış etkenler değişmeyebilir. Ancak bakış açınızı ve yaklaşımınızı değiştirdiğinizde içinde bulunduğunuz durumdan çıkış yolları kendiliğinden ortaya çıkmaya başlayacaktır. Özgürlük, dış dünyaya karşı kazanılan bir zafer değil, kendi iç dünyanızda inşa ettiğiniz güçlü bir duruştur. Gelelim bugünkü en önemli konumuza. Bir başkasının kuklası olmak ya da kendi hayatını yaşamak. Çoğu insan kendi hayatını yönetiyormuş gibi hissederken aslında başkalarının beklentileri doğrultusunda hareket ediyor. Özgür iradeyle karar aldığını düşünse de çoğu zaman toplumun, ailesinin, arkadaş çevresinin veya sosyal medyanın çizdiği yolda yürüdüğünün farkında bile olmuyor. Bu durumu anlamak için Pinokyo hikayesini bir metafor olarak ele alabiliriz. Tıpkı ipleri başkalarının elinde olan bir kukla gibi, insanlar da bazen başkalarının yönlendirmeleriyle hareket eder. Başkalarının beklentilerini kendi isteklerinden daha önemli hale getirmek, bir süre sonra bireyi kendi hayatının seyircisi haline getirir. Kendi istekleri yerine dış dünyanın dayattığı normlara göre hareket eden bir insan, kim olduğunu, ne istediğini, neye ihtiyacı olduğunu unutmaya başlar. Kendi hayatını yaşadığını zannederken aslında başkalarının çizdiği bir senaryonun içinde var olmaya çalışır. Gerçek bir insan olmak, kendi seçimlerini yapabilmek, kendi kararlarını alabilmek ve başkalarının beklentileriyle şekillenmek yerine içsel değerlerine göre hareket edebilmektir.
Bu, bencil olmak ya da çevreyi tamamen yok saymak demek değil, aksine insanın kendi öz benliğini keşfetmesi ve özgün bir hayat inşa etmesi anlamına gelir. Eğer bir gün kendinizi başkalarının beklentilerine göre şekillenmiş bir figür gibi hissederseniz, şu soruyu sormaktan çekinmeyin. Bu gerçekten benim hayatım mı? Eğer cevap hayırsa, iplerinizi geri alma zamanı gelmiş demektir. Carl Jung'a göre insanların büyük bir çoğunluğu aslında farkında olmadan bir mitin içinde yaşar. Yani kendimize anlattığımız hikayelerin bir yansıması olarak var oluruz. Ancak bu hikayeler her zaman gerçeği yansıtmaz. Kimi zaman bilinçsizce bir trajediyi tekrar ederiz. Ve çoğunlukla hayatımızı kendi seçimlerimizle yönettiğimizi sanırız. Fakat derinlerde çocukluktan getirdiğimiz korkular, başkalarının bize biçtiği roller veya bilinçaltımıza yerleşmiş inançlar bizi farkında olmadan yönlendirir. Sürekli aynı hataları yapıyorsak, kendimizi tekrar eden döngüler içinde buluyorsak bu durumu sorgulamak gerekir. Bu noktada bazı insanlar kendi gerçeklerini yaratırken kendilerine karşı dürüst olmaktan kaçarlar. Yeteneklerini olduğundan fazla görmek, zayıflıklarını inkar etmek ya da hayatınızı idealize etmek insanın kendine kurduğu bir tuzaktır. Eğer kendiniz hakkında yalan söylüyorsanız zamanla hayatınız bir maskeye dönüşür ve içsel huzursuzluk kaçınılmaz olur. Peki gerçek kimliğimizi nasıl bulabiliriz? Kendinizi olduğunuz gibi kabul edin. Gerçek benliğinizi bulmanın ilk adımı kendinizi tüm yönleriyle görmek ve kabullenmektir. Eksiklikleriniz ve hatalarınız sizi daha az değerli yapmaz. Aksine sizi geliştirecek fırsatlar sunar. Mükemmel olma baskısını bir kenara bırakın ve kendinizle dürüst bir şekilde yüzleşmeye cesaret edin. Kendi gerçeğinize ulaşmak için geçmişinizi de anlamalısınız. Size yüklenen roller, çocukluk deneyimleriniz, başarısızlık korkularınız, bunların hepsi bugün sizi şekillendirdi. Geçmişinizle barışmak, geleceğinizi özgürce inşa etmenin kapısını açar. Peki, bir yan karakter gibi mi yaşıyorsunuz yoksa hayatınızın başrolü müsünüz? Gerçek benliğinizi bulmak, kendi hikayenizi yazmaya başlamaktır. Başkalarının beklentileri doğrultusunda değil, kendi değerlerinize ve isteklerinize göre yaşamak sizi gerçek anlamda özgürleştirir. Kendinizle dürüstçe yüzleştiğinizde ve içsel yolculuğunuzu başlattığınızda hayat artık sadece yaşanması gereken bir süreç değil, derin anlamlar barındıran bir keşif yolculuğu haline gelir. Hayatta çoğunlukla kendi benliğimizi bulmak için çeşitli engellerle karşılaşırız. Bunların en önemlilerinden biri sahtekarlık sendromudur. Ben bu başarıyı aslında hak etmiyorum. Bir gün herkes benim yeterince iyi olmadığımı anlayacak.
Eğer bu cümle size tanıdık geliyorsa, büyük ihtimalle sahtekarlık sendromu ile karşı karşıyasınız. Aslında yeterli ve başarılı olduğumuz halde kendinizi yetersiz hissetmenize neden olan bu algı bozukluğu, birçok insanın hayatını etkileyen ama genellikle farkına varılmayan bir durumdur. Bu tür düşünceler, kişinin kendisini olduğundan daha az yetkin görmesine yol açar. Oysaki gerçeklik genellikle tam tersidir. İnsanlar genellikle kendi yetkinliklerini küçümserken başkalarını daha başarılı ve yeterli görme eğilimindedir. Peki neden böyle hissederiz? Çünkü insan beyni kendi hatalarına ve eksikliklerine odaklanmaya daha yatkındır. Başkalarının başarılarını dışarıdan gözlemlerken onların da içsel olarak şüphe duyduğunu göremeyiz. Bu nedenle kendimizi sürekli başkalarıyla kıyaslar ve yetersiz hissetme eğiliminde oluruz. Başkalarının gözünde takdir edilen bir başarıya sahipseniz, bunu sadece şansa bağlamak yerine sürece nasıl katkıda bulunduğunuzu analiz edin. Başarınızın arkasında sizin emeğiniz, bilginiz ve çabanız olduğunu göreceksiniz. Bazen yalnızca bugüne odaklandığımız için geçmişte nasıl bir gelişim gösterdiğimizi unutuyoruz. Geride bıraktığınız süreçleri düşünün. Nereden başladınız? Hangi zorlukları aştınız? Ve şu an bulunduğunuz noktaya nasıl geldiniz? Bu farkındalık özgüveninizi güçlendirecektir. Zihninizi ben yetersizim düşüncesinden, ben gelişmeye devam ediyorum bakış açısına çevirdiğinizde, sahtekarlık sendromunun üzerinizdeki etkisini azaltabilirsiniz. Unutmayın, kendinizi tam olarak hazır hissetmediğiniz halde ilerlemek zaten gelişimin doğal bir parçasıdır. Rol yapmak ve büyüme süreci. Nietzsche'nin şu sözü insan gelişim sürecini anlamak açısından oldukça çarpıcıdır. Her büyük adam kendi idealinin bir aktörüdür. Peki bu ne anlama geliyor? Başarılı insanlar olmak istedikleri kişiyi önce rol yaparak canlandırırlar. Yani bir alanda ustalaşmadan önce o kimliği benimsemeye çalışırlar. Yeni bir kariyere başlarken ya da alışık olmadığımız bir ortama girdiğimizde kendinizi acemi gibi hissetmeniz son derece doğaldır. Ancak bu gelişimin kaçınılmaz bir aşamasıdır. Önemli olan bu süreçte öğrenmeye açık olmak ve kendini geliştirmeye çaba göstermektir. İnsan kendini bir konuda yeterince iyi hissetmiyorsa o konuda deneyim kazanarak büyüyebilir. Zamanla başta yalnızca bir rol gibi görünen şey kimliğinizin doğal bir parçası haline gelebilir. Beden dili ve duruşun gücü. Beden dili, insanların sizi nasıl algıladığını belirleyen en önemli unsurlardan biridir. Sözlerinizden önce duruşunuz ve hareketleriniz konuşur. Kendine güvenen bir duruş, sadece çevresindeki insanlara değil, aynı zamanda kendinize de güçlü bir mesaj gönderir. Dik durmak, beyin kimyanızı bile değiştirir.
Yapılan araştırmalar dik ve güçlü bir duruş sergilediğinizde stres seviyenizin azaldığını ve özgüven hormonlarının arttığını göstermektedir. Özgüvenli bir duruş, kendinize olan güveninizi arttırır. Bedeniniz nasıl hissederse zihniniz de onu takip eder. Kendinizi daha güçlü ve özgüvenli hissetmek için önce duruşunuzu değiştirmelisiniz. Aynaya bakın ve duruşunuza dikkat edin. Kendinizi nasıl taşıdığınızı fark edin. Güçlü, dik ve kendine güvenen bir duruş sergileyerek hem kendinizi hem de başkalarını etkileyebilirsiniz. Duruşunuz zihinsel durumunuzu doğrudan etkiler. Bedeniniz güçlüyse zihniniz de kendini güçlü hisseder. Artık seyirci değil, oyuncu olma zamanı. Hayat sahnesinde neredesiniz? Seyirci koltuğunda mı oturuyorsunuz yoksa kendi hikayenizin başrolünde misiniz? Bugün konuştuğumuz her şey size kendinizi ve hayatınızı yeniden şekillendirmek için bir fırsat sunuyor. Artık başkalarının iplerini çektiği bir kukla değil, kendi hayatınızın yönetmeni olabilirsiniz. Kendinize şu soruyu sorun. Yarın uyandığımda hayatımda hangi küçük adımı atarak gerçekten istediğim yolda ilerleyeceğim? İlk adımı atmak zor mu? Evet. Belirsizlik korkutucu mu? Elbette. Ama en büyük gelişim korkuların üzerine gittiğiniz noktada başlar. Şimdi harekete geçme zamanı. Unutmayın, hayatınızı değiştirecek büyük sıçramalar küçük ama cesur adımlarla başlar. Özgüven önce inanmakla, sonra eyleme geçmekle güçlenir. Ve en önemlisi, sizi tanımlayan şey kim olduğunuz değil, kim olmak için çabaladığınızdır. Şimdi kalkın. İlk adımınızı atın ve kendi hikayenizi yazın.